Merhaba kuzucuklarım. Bu akşam size okuyacağım masalın adı Üç Elma. Bir varmış bir yokmuş. Devler tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir memleketin birinde bir padişah varmış. Ötekiler gibi tacın tahtın delisi değil, o soydan gelenlerin iyisi mi dediğim iyisi imiş. Memleket öyle bir dirlik düzenliğe kavuşturmuş, öyle bir düzenliğe kavuşturmuş ki, ne kır karamisi varmış, ne de vezirganı, ne devler top oynayabilirmiş, ne cinler cirit atabilirmiş. Herkes kendi işinde, kendi aşında, kendi toprağında, kendi taşında, ekeceğini eker, dikeceğini diker, güler yüz, tatlı dil ile günün hoşluğu içinde yaşayıp gidermiş. Öyle bir devirde böyle bir padişaha kim kurban olmaz. Ama ne çıkar? Ferek insanı güldürmedikten geri. Öyle ya, Allah ona devlet üstüne devlet vermiş ama gel gelelim yerini yurdunu tutacak bir evlat vermemiş. Bu yüzden yaşıbaşı ilerledikçe gama kasaveti de artık gece dememiş, gündüz dememiş. Yeri göğe yaradana yağ varıp yakarmış. Ama yer demir gök bakırmış duası yerini bulmamış. Günlerden bir gün padişah yine kara kara düşünüp dururken gün görmüş umur görmüş biri yanına girmiş. Padişahım derdini söylemeyen derman bulamaz. Ne derdin kederin var? Yanlış bir dala taş atan mı oldu? Bir komşu kapısına yan gözle bakan mı? Ne oldu? Ne hal oldu sana? Padişah boynunu bükmüş. Ey benim halden anlar kulum. Allah her devleti verdi ama bir evladı çok gördü bana. Yedi yıldır derdime derman arayıp duruyorum. Ne var ki güvendiğim dağlara kar yağıyor. Tutunduğum dallar kırılıp geliyor. Oturup derdime yanmaktan gayrı bir derman bulamıyorum. Adam bunu duyunca, ''A devlettim, akıl öğretmek gibi olmasın ya, İnsan bir şeyi kendine dert etmeye görsün. Gayrı bu dert gün günü sökülür gelir, yüreğinize koydukça kor, dünü günü kaybedersiniz sonra. Ne yapalım? Bu dünyada her şey elimizde avucumuzda değil ki. Kader böyle imiş. Belki bunda da bir hayır vardır. Öyle ya, veren Allah ya verdiğini geri alırsa ne kuru çayda koyun gütmeye benzer bu, ne de emanetlik mintan giymeye. Ocaklardan ırak, ateşten gömlek gibi yakar, yandırır adamı. Padişah başını sallamış. Doğrusun, ağzı doğalı kulum, doğrusun. Allah verecekse hayırlısından, ömürlüsünden versin. Ve zira sen onu büyüt de kendi boyunca, sonra da götürüp kendi eline kara topraklara ver.'' Böylesine acıya eflatun olsa dayanamaz ama bunu bir kere dert edindim kendime. Şimdi ikide bir, bir efkar basıyor beni. Bilmem ki ne etsem, ne diye sormuş. Bu halden ahvalden anlayan adam da Padişahım her şeyin bir çaresi var. Bu dert sizi üstelemeden siz bu derdi üsteleyin efkar dağıtacak öyle bir bahçe yaptırın, öyle bir bahçe yaptırın ki göllerinde kuğular, köşklerinde ahular, ne sümbüller saçını yolsun, ne menekşeler boynunu büksün, vursun davullar gümbür gümbür, çalsın sazlar nazlı nazlı, güller gün eylesin, bülbüller düğün eylesin. Böylesine bir bahçe. Şimdi günün birinde bir efkar bastı mı, bir iki deme var git bu cennet katına. İster bir havuz başına kurul, ister bir ağaç altına uzan. Daha da istersen suların sesiyle uyu, yeşilin rüyasına dal ve uyanabilirsen kuşların türküsüyle uyan. Evel Allah gözün gönlün açılır. Gayrı ne gam kalır ne efkar. Bu söz padişahın aklına yatmış nasıl olsa hazineleri taşıp dökülüyor. Bir bahçenin de sözü mü olur? Öyle bir bahçe yaptırmış, öyle bir bahçe yaptırmış ki nasıl söylesem masallardaki gibi. Salkım salkım söğüt, elvan elvan çiçek, buram buram koku, aygın baygın ses. Doğrusu görenlerin parmağı ağzında kalmış. Padişah da sevinip seyran eylemiş. Beğenip bayram eylemiş ama gel gelelim olduğu umduğuna değmemiş. Zira hangi gün hangi saat başının üstünde bulutlar dolaşırsa bu bahçeye çıkmış ama bir de varıp bakmış ki ne görsün. O gam, o kasvet kendinden önce gelip de ağaçların altında yolunu beklemiyor mu? Değilse gülsün bakalım. Güller gün eğlerken padişahın yüreği kan ağlamış. Bülbüller düğün eğlerken, gam üstüne gam bağlamış. Derdi bir iken iki, iki iken üç olmuş. Bir daha dönüp bahçenin yüzüne bakar mı? Atmasına da adımını atmamış ama başında kara yerler istediği bir gün yine bahçeye çıkmış. Bu defa da bir ferahlık duymayınca bütün öfkelenmiş. Nerede ise taş üstüne taş bırakmayacakmış ya karısı elini ayağına sarılmış yoksa. Zaten bu hatuncuğun bir ayağı bahçeden çıkmıyormuş. Ama o günden beri biz bütün kendini oraya vermiş. Toprağıyla toprak olmuş, yaprağıyla yaprak olmuş. Hele gül fidanları üstüne öyle bir titrer, öyle bir titrermiş ki bir tomurcuğunu solmuş görse onun da beti benzi solar, bir dalını eğilmiş görse onun da boynu bükülürmüş. Bundandır bahçenin taşı toprağı bu hatuncuğu ayaklarının sesinden tanırmış. Çiçekler en güzel renklerini ona gösterir, en tatlı kokularını ona saklarmış. Meyvasız, ayvasız ağaçlar bile bütün sırlarını ona söyler. Kimi "Ben şu derde devayım der, kimi de "Ben şu hastalığa şifayım." dermiş. Ama hiçbirisi onun derdine derman olamazmış. Öyle iken Hatuncuk kendi talihine küsermiş ama kıl kadar olsun onlara gücenmezmiş. Nasıl olmuşsa bir gün yüreceğine dokunmuş da ''A benim dalım yaprağım, saraylar yaptırdım altın eşikli, içinde yatmadım yanı beşikli, ne siz muradımı verip benim yüzümü güldürdünüz, ne de ben padişahım yüzünü güldürebildim. Bu olmadıktan geri ne deseniz, ne yapsanız, ne bile demiş onlara. Bu söz üstüne utancından koca bir ağacın dili tutulmuş ama hikmeti hüda kuru ağacın biri lisanı hal ile insan bacı demiş. Derdini biliyorum daha olsa dayanamaz. Eski halim olsaydı sana öyle bir elma verirdim, öyle bir elma verirdim ki ne muradın varsa yerini alırdı ama hani bende o dal, hani dalımda o elma. Padişahın öfkelenip de her şeyi kırıp geçirdiği gün yok mu? O gün benim de kolum kanadım kırıldı. Kuruyup döküldü yaprağım dalım. Bir filizcikken geri kalmadı yeşiliğim alım. Şimdi sabretmesini biliyorsan üstündeki o filizleri koparıp ele güne karşı dikiver. Bir gün gelir benim veremediğimi o verir sana. Adam sende de deme vereceği elma murat elmasıdır. Yarısını sen ye, yarısını padişaha yedir. Dilerim Allah, umarım Allah, her ne muradın varsa verir inşallah, demiş. Padişahın karısı da dediğini etmiş. O filizi koparıp dikileceği yere dikmiş. Tamam yedi yıl, yedi ay kendi evladı imiş gibi titremiş üstüne. Esen yelden, uçan kuştan korumuş onu. Gel zaman, git zaman... Filiz büyümüş fidan olmuş. Bu fidan da serpilip serpilip koskoca bir ağaç olmuş. Derken bir bahar çiçek çiçek bezenip yaprak yaprak salınmaya başlamış. Bir de bakmış ki ne görsün? Ta tepesinde bir elma. Ha düştüm ha düşüyorum diyor. Elma da ne elma ya? Bir yanı o kadar beyaz o kadar beyaz ki aydan arı günden durur. Bir yanı da güneş mi öpmüş, ne olmuşsa öyle bir kızarmış, öyle bir kızarmış ki aldan ağlardan kırmızı. Daha durur mu hatuncuk, almış elmayı, bölmüş elmayı, yarısını kendi yemiş, yarısını da padişaha yedirmiş. Şimdi sözü uzatıp da ne biz günaha girelim ne de sizin başınıza ağrıtalım. Aradan 9 ay 9 gün 9 saat geçmiş geçmemiş nur topu gibi bir oğulları dünyaya gelmiş. Gayri sevinçlerine payan olur mu? İkisinin de deli divane olası gelmiş. Dört bir yana kuşun kanadıyla haberler gide dursun. Padişah kurulsun meydanlar demiş kurulmuş meydanlar. Vursun davullar demiş vurmuş davullar. Tam kırk gün kırk gece şenlik şadımanlık etmişler. Yiyip içip muratlarını ermişler. Gökten üç elma daha düştü. Kimin ne muradı varsa onun başına...